Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben Alin Lina.
Kanalıma hoş geldiniz.
Kanalıma hoş geldiniz.
Evet, şimdi ne yapacağız arkadaşların için?
Cupcake.
Evet, başka ne yapacaksın?
Kola.
Başka?
Muz.
Küçük bir oyun oynayalım mı seninle?
Oynuyorum.
Ee, sen aşçı ol. Ben de senin müşterin olayım.
Tamam.
Benim karnım çok acıktı.
Ben size muz vereyim.
Siz bana muz vermeyin. Siz bana pizza verin.
Tamam.
Hamburger verin.
Tamam.
Ee, <laughs>
Oy. Yapmışım.
Düşürmüşsünüz. Tamam, olabilir. Evet, hamburger de istiyorum.
Bunda. Bunda.
Hayır, cips, patates cipsi istiyorum.
Tamam. Vereyim.
Evet.
Bunda tutar.
Bir de çilekli pasta alabilir miyim?
Alabilirsiniz.
Evet. Çatal ve bıçak da istiyorum lütfen.
Bıçakta
Evet. Bir de ayran alabilir miyim?
alabilirsiniz. Bunu mu?
O kola. Ben ayran istiyorum.
Bunu mu?
Evet.
Tamam.
Teşekkür ederim. Ne kadar tuttu ücretimiz?
Oy, kolay düştü.
Ayranımı aldım hemen. Ne kadardı ücretimiz?
Patatesin düştü.
<laughs> Patatesimi de aldım.
Bu da düştü.
Teşekkür ederim. Ben şimdi bunu yemeye başlayabilir miyim?
Ben de bu da, burada bir tane verir misin?
Hangi masaya oturmalı? Siz de mi yiyeceksiniz? Ama sizin kendi üretiminiz, siz kendiniz yapabilirsiniz. Benim patatesimi neden istiyorsunuz? Siz kendinize tekrardan yapamaz mısınız?
Tane alabilirim. Tane alabilirim.
Tadına mı bakmak istiyorsunuz?
Evet.
Tamam, bakın.
Hayır, bir tane istiyorum ondan.
Tabii ki.
Çok güzelmiş.
Kim yapmıştı bunu?
Tadı. Ben.
Siz yaptınız. Çok güzel yapmışsınız. Ben de tadına bakabilir miyim?
Çok güzel olmuş.
Evet.
Ee, ben bir de dondurma alabilir miyim? Dondurmanız var mı?
Evet.
Çilekli dondurma lütfen. Teşekkür ederim. Bir de benim küçük bir kızım var. Ona da cupcake alabilir miyim?
Alabilirsiniz.
Cupcake istemiştim bundan.
Peki.
Evet. Bunu alabilir miyim?
Alabilirsiniz.